Herkese merhaba, ben Büşra Erdoğan. e tesettür nokta com işbirliğiyle hazırladığımız bu videoda yeni örtünen arkadaşlar için kurtarıcı parçalardan bahsedeceğim. Öncelikle gardırobumuz için hangi parçalara yatırım yapmalıyız, ne tarz kıyafetler alırsak doğru bir alışveriş yapmış oluruz, bunları konuşacağız. Benim öncelikli tavsiyem uzun siyah bir elbise. Çünkü siyah diğer bütün renklerle uyum sağlayabilen bir renk. Ve bu tarz bir elbiseyi isterseniz düz tabanlı ayakkabılarla, isterseniz de topuklularla farklı stiller oluşturmak için kullanabilirsiniz. Diz altında biten krep bir tunik ikinci tavsiyem olacak. Özellikle yaz ayları için beyaz, krem ve toprak tonları gibi açık renkler işinizi görecektir. Yine bu tarz bir tuniği düz renk tercih etmeniz halihazırdaki çanta ve şal gibi aksesuarlarınızla kolaylıkla uyum sağlayacaktır. Bol paça pantolonlar. Bu noktada pantolonun tarzını belirlemenizi biraz da günlük rutinleriniz etkiler. Eğer bir öğrenciyseniz ya da rahat bir giyim tarzından hoşlanıyorsanız bol paça kot pantolonları tercih etmenizde fayda var. Eğer çalışan bir bayansanız krep veya kanvas cinsi kumaşlar önceliğiniz olabilir. Daha önce kullandığınız gömlekler ya da bluzlarla kombinlemeniz için sizlere diğer bir tavsiyem günlük tarzda uzun etekler. Kot etekler, siyah ya da lacivert gibi her renkle kombinlenebilen A formundaki etekler size çok yardımcı olacaktır. Uzun yelekleri tavsiye ederim. Benim de günlük yaşamımda fazlasıyla kullandığım bu parçalar içten kısa bir bluz da giyseniz üzerinizi kapatacağı için hem pratik bir kullanım sağlar hem de gerçekten şık bir görüntü verir. Düz kesim pantolonlarla, spor ayakkabılarla, babetlerle, dolgu topuk ayakkabılarla da rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Yeni örtünen arkadaşlar için öncelik listesindeki son tavsiyem feraceler. Ferace deyince aklınıza siyah renk gelmesin hemen. Çünkü artık farklı renklerde de feraceler üretilmeye başlandı. Bunun renk tercihini size bırakıyorum çünkü ferace zaten olabildiğince pratik bir ürün. Akşam yürüyüşlerinde acele bir işiniz çıktığında hemen giyip çıkmanıza yarayan kolay kullanımlı bir parça. Umarım tavsiyelerim size faydalı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere demeden önce görüş ve önerilerinizi paylaşmanız için mail adresimi vermek isterim. Büşra et e tesettür nokta com adresinden bana ulaşıp hangi konuları paylaşmamızı istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.